Arkadaşlar artık çoğu yabancı çalışma izni alabilecek. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışma izni değerlendirme kriterlerinde değişikliğe gitti. Resmi sitesinde de bunu açıkladı arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi artık çoğu yabancı çalışma izni biraz daha rahat alacak. Peki hangi yabancılar bundan yararlanabilecek? Arkadaşlar üç yıldır Türkiye'de resmi bir şekilde kalmış olan arkadaşlarımız ikamet izni olsun, çalışma izni olsun, e, resmi bir şekilde kaldıysa öğrenci ikamet izni hariç, e, burada o şekilde belirtmişler arkadaşlar. Öğrenci ikamet izni hariç e, diğer ikamet türleriyle kalanlar e, çalışma izni kriterlerinden muaf olacaklar. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? E, iş yerinde e, net ya da brüt ciroya ihtiyacınız olmayacak. E, ya da iş yerinin yatırılmış sermayesinin e, önemi olmayacak. E, ayrıyeten Türk çalışan sayısının da önemi olmayacak arkadaşlar. Örneğin bir Türk çalışıyorsa bir yabancı alabilecek. İki Türk çalışıyorsa iki yabancı alabilecek. Üç Türk çalışıyorsa üç yabancı alabilecek. Yalnız üç yabancıyla sınırlı olacak arkadaşlar. Dördüncü yabancı için çalışma izni çıkarmak istiyorsa işveren e, bu sefer sermaye ve e, brüt ciro, yani şu an net ciroya döndü o. Net cironun, cironun e, tamamlaması gerekiyor arkadaşlar. E, bu da ne anlama geliyor? üç yıldır Türkiye'de olan arkadaşlar çalışma izni kriterlerinden muaflar. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Örneğin bir tekstil atölyesinde ama iki tane Türk çalışan var. Size çalışma izni çıkmıyor. üç yılda da üç yılda veya daha fazla Türkiye'desiniz. E, ama artık oradan çalışma izni alabileceksiniz arkadaşlar. İş sektöründe de bu şekilde veya bir açık vardır. Bu şekilde de olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. E, ikinci olarak da ev hizmetlerinde de e, bir değişiklik oldu ufak. E, ev hizmetlerinde örneğin bir yaşlı ya da hasta bakımı, çocuk bakımı için söylemiyorum, hasta ve yaşlı bakımında e, yaşlının maaşı ya da çocuklarının maaş, birinci derece akrabalarının maaşlarını yetmiyordu arkadaşlar. E, atıyorum oğlu askeri maaşı on yedi bin lira çalışıyordu. E, yaşlının da on yedi bin lira emekli maaşı vardı. seksen bin lirayı toplamıyordu. Yani belli bir e, parayı toplaması gerekiyor ki gelirlerinin çalışma izninin hem maaşını ödeyebilsin hem sigortasını ödeyebilsin. Şu anki e, yılbaşından önceki fiyat için söylüyorum, seksen bin lira yeterli geliyordu. Ama çocuğun maaşı bunu karşılamıyor. E, yaşlının da maaşı karşılamıyordu. Artık ikinci derece akrabaları, kayınları, E, bazı evraklar istenmek suretiyle onların da gelirini e, sayacaklar arkadaşlar. Yani diğer akrabaları da yardımcı olursa çalışma izni alabilecek arkadaşlar. Bunları alıyorum. E, bazı danışmanlar e, paylaşım yapmış. E, güzellik salonları ve kuryeler e, bundan yararlanabilir diye. E, tabii ki onlar da e, kendi alanında uzmanlık e, sağlamış insanlar ama biz hukukçularımızla, danışmanlarımızla incelediğimizde konuyu, bu konu e, sadece iş yerinde çalışacaklar için geçerli. E, yani iş yeri ve şirket sahipleri için, şahıs şirketleri için ayrı bir e, tüzük hazırlanmış. E, ona tabiler. E, bizim görüşümüz bu yönde. Tabii ki ilerleyen zamanlarda da bunları göreceğiz arkadaşlar. E, bu konu çok geniş e, veya bir değişiklik yapılmış arkadaşlar. Bunların hepsi için size teker teker değerlendirme videoları çekeceğim bilgilendirme için. E, videoyu beğenmeyi, kanalda takip, e, takip etmeyi unutmayın. Videoları kaçırmayın arkadaşlar.